Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise sizlerle Almanca kelime öğrenimine devam ediyoruz ve Almanca kelimelerin 5. bölümüyle karşınızdayız. Bu dersimizde toplamda 36 tane kelime öğreneceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Möchten istemek. Biz möchten fiilini bir ya da iki ders sonra, yani bundan sonraki videoda ya da ondan sonrakinde möchten fiilini işleyeceğiz. Möchten istemek. Möchten. Die Suppe çorba. Die Suppe. Essen yemek, fiil olarak yemek yemek. Essen yemek. Bu da düzensiz bir fiildir. Der Apfel elma. Der Apfel elma. Die Schokolade çikolata. Die Schokolade. Der Tee çay. Der Tee çay. Der Kuchen pasta. Der Kuchen pasta. Der Braten kızartma. Der Braten. Das Brot ekmek. Das Brot. Der Wurst sucuk, salam. Der Wurst. In der Woche hafta içinde. In der Woche hafta içinde. Schmecken tadında olmak. Şimdi arkadaşlar bu kelimeleri de yine ne yapacaksınız? Ezberleyeceksiniz. Bu kelimeleri ezberledikçe A1 konusuna daha hakim olacaksınız. A1 sınavlarında da daha iyi performanslar göstereceksiniz. Schmecken tadında olmak dedik. Mesela schmeckt gut tadı iyi anlamına gelir. Bu çok çıkan bir ifadedir. Kennen tanımak, bilmek. Kennen tanımak, bilmek. Die Orange portakal. Die Orange portakal. Die Milch süt. Die Milch süt. Die Butter tereyağı. Die Butter. Der Fisch balık. Der Fisch. Die Tomate domates. Die Tomate. Der Salat salata. Der Salat. Der Käse peynir. Der Käse peynir. Der Schinken jambon. Der Schinken. Der Schinken. Grillen mangal yapmak. Grillen. Schlafen uyumak. Schlafen da düzensiz bir fiildir. Bunları gördüklerimizi tekrar etmiş olacağız. Görmediğimiz düzensiz fiilleri de derslerimizde görmeye devam edeceğiz. Schlafen uyumak. Frühstücken kahvaltı yapmak. Frühstücken kahvaltı yapmak.
Nämlich, yani, nämlich, yani. Honig, bal, Honig. Melden, bildirmek, melden, bildirmek. Ei, yumurta, Ei. Einmal, bir kez, einmal. Die Freizeit, boş zaman, die Freizeit. Üben, alıştırma yapmak, uygulamak, üben, alıştırma yapmak, uygulamak. Besuchen, ziyaret etmek, besuchen. Früher, eskiden, früher, eskiden. Bedeuten, anlamına gelmek, bedeuten. Einkaufen, alışveriş yapmak, einkaufen. Verwenden, kullanmak, verwenden.